Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kara ve Sultan arasında yaşanacaklar. Biliyorsunuz arkadaşlar, Kara ve Sultan yakınlaşması Hüma'dan sonra daha da arttı ve şimdi ise Gülayşe'yi Kara'nın sevgilisi olan Sultan'a karşı kullanmak istiyorlar ve Sultan'ı geri almak istiyorlar. Tabii ki de bu nasıl olacak? Kara hiçbir şekilde vermez diye düşünüyorum Gülayşe'ye karşılık Sultan'ı. Ama arkadaşlar Gülayşe'yi de onların elinde bırakmaz. Bakalım yeni bölümlerde bizleri Ateş Kuşları'nda ne bekliyor olacak? Tabii ki de Sultan'ın kendi isteğiyle gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve Gülayşe'nin de kurtarılacağını düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Gülayşe daha sonra Barbaros'un tekrar hayata döndüğünü öğrenecek arkadaşlar. Barbaros karakteri ölmeyecek, merak etmeyin. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Dizimiz hakkında yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.